Müzik kanalları vardı ve klipler dönerdi. Ben oradaki kliplerdeki işte o kadın oyuncuyu oynardım. Kardeşimle dizi ya da çizgi film ne izlersek ben oradaki işte Şirinler'deki Şirin'i olurdum hemen. Onun gibi konuşurdum. Hep vardı ya, ben kendimi bildim bileli gerçekten böyle oynuyorum.
Bir hayat kuruyorsun tekrar sil baştan. E, genç bir yaş, hani tek başınasın. Hiç zorlandığın olmadı mı?
Çok zorlandım. Yani ilk geldiğimde gerçekten zordu. Ben on altı yaşında geldim İstanbul'a, on yedi İstanbul'da oldum. Kendi dünyamızın olduğu bir yerde ben herkesi bizim etrafımız gibi hep böyle zannediyordum. İstanbul bambaşka bir yermiş. Ben kendim yapayım, gideyim, görüşmemi yapayım. Olursa olur, araya onu sokalım, bundan yardım isteyelim. Ki zamanında gerçekten babamın böyle bir çevresi de vardı, tanıdıkları. Sorduğumda ben dedim ki istemiyorum. Bir şey olur yarın derler ki bak onun kızını biz yapmıştık, bunu buradan şöyle yapmıştık. Güzellik, görsel, keşke insanlar insanları güzelliği ve görseliyle değil de yeteneğini kıskansa ve dese ki keşke ben o kadar iyi oynasam, ben de onun kadar nasıl oynayabilirim? Maalesef bu yok. Kalbim sevgide de çarpıyor. O ayrı. Ama aşk böyle daha hırçın geliyor bana. Sanki aşk deyince böyle bir hırçınlaşmak gerekiyormuş gibi hissediyorum. O yüzden sevmek ve sevilmek yani benim ilişkide şu an beklentim sadece.
Milliyet nokta com nokta tr'den herkese merhabalar. Bu hafta çok güzel bir konuğum var. Çok başarılı bir oyuncu Zehra Yılmaz bizlerle birlikte. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne kadar güzel bir açılış yaptınız. Çok mutlu oldum.
Vallahi
Çok teşekkür ederim güzel sözleriniz için.
ben de çok mutluyum. Bugün iyi ki geldin. Ayaklarına sağlık tekrar.
Teşekkür ederim. Ben de davet ettiğiniz için çok teşekkür ederim.
Nasıl gidiyor hayat? Neler yapıyorsun?
Güzel gidiyor. Şu an tatil, yaz. En sevdiğim mevsim yaz. Bu arada en sevdiğim ay Temmuz. Bitiyor ama olsun yine de. Ee, o yüzden güzel geçti, keyifli geçti. Zaten çok yoğun bir sezon geçirmiştim ben. Hudutsuz Sevda e, geçen işte sezonun başından sonuna kadar gerçekten koşturmalı bir sezon oldu. İşte ne zaman sezon arası verildi işte. Ben o günden beri <laughs> çok şükür güzel geçiyor yani tatil. Keyifli arkadaşlarımla, ailemle.
Sen aslında bir yaz kadınısın aynı zamanda. Aslan burcusun.
Evet.
Ee, neler diliyorsun bu sene? Hayattan ne beklentilerin var bu yıl için?
Ya gerçekten önce sağlık istiyorum. Sonra hayallerime götürecek, beni hayallerimde böyle istediğim, yani işimle ilgili, beni oynamak istediğim bir karakterler, hani çeşitli karakterler oynamak istiyorum o. Böyle ya işle ilgili ve sağlıkla ilgili ve bütün ailem, sevdiğim herkesin yanında olduğu huzurlu ve sakin bir hayat diliyorum hepimize. Yani eksilmediğimiz, Çoğaldığımız bir yıl olsun.
Sen böyle aslında hep hayallerinin peşinden de giden bir isimsin. Yani aslında küçük yaştan itibaren, yani Azerbaycan'dan, Bakü'den on yedi yaşında bildiğim kadarıyla geldin.
Evet.
Oyunculuk istediğin için buraya. Hep böyle hayallerinin peşinden gider misin?
Giderim ya. Benim zaten oyuncu olduğum için mesleğim gereği de hep hayal dünyası. Bir şey hayal ediyoruz, o hayalin içinde yaşıyoruz, o karakteri kuruyoruz. Ee, hayallere çok inanırım. Ben hayal insanıyım. Gerçekten çok seviyorum. Bu insanlara böyle ay realist değil, çok işte hayalperest. Evet, ben hayalperestim. Bunu da çok seviyorum. Sonuna kadar da herhalde ben hayatımın sonuna kadar o böyle hayal ettiğim şeylerin peşinden koşmaya devam edeceğim. Çünkü beni o ben yapıyor.
Neden oyunculuk peki? Yani nasıl bu oyunculuk sevdası girdi içine Zehra'nın?
Ya Zehra şöyle, Zehra çocukken de dört beş yaşında da hep oynuyordu. İşte bir müzik çıktığında oradaki o kadını oynuyordum. İşte klipteki. Eskiden klipler falan vardı. Çok izlenirdi.
Evet.
Şu an artık öyle değil ama e, televizyonda o zaman internet bu kadar yaygın değildi. Ben doksanlar, iki binler kuşağıyım. Hani doksanların doksan iki doğumluyum. doksanların başında doğdum. Bizim zamanımızda e, müzik kanalları vardı ve klipler dönerdi. Ben oradaki kliplerdeki işte o kadın oyuncuyu oynardım. Sonra e, kardeşimle dizi ya da çizgi film ne izlersek ben oradaki işte Şirinler'deki Şirin'i olurdum hemen. Onun gibi konuşurdum. Hep vardı ya, ben kendimi bildim bileli gerçekten böyle oynuyorum. Hikayeler anlatırdım. Olmadık şeylere inanıp olmadık insan e, hareketleri yaparım. Kendimi öyle bulurdum çocukken. Kardeşimle çok, Damla kız kardeşimle. Böyle sen işte şusun, ben buyum. Birlikte onu oynuyoruz mesela. E şimdi örnek verirsem hani bizim yaşlarımızda mesela Sihirli Annem. Sen Sihirli Annem'deki şusun, ben buyum. Onu oynuyoruz.
Onun var mı şu an sanatla ilgisi peki?
Var, o da bizim sektörde. O da e, imaj danışmanlığı yapıyor. Styling.
O zamanlardan belliymiş yani bir hani gerçekten e, sanatla iç içe olacağınız.
Evet. Öyle zaten şey, o karakterin kostümüne de mesela belimize bir şey bağlardık. Eşarplardan ya da bir şeylerden kostüm yapardık kendimize.
Aile peki, hani ailen e, ne söylemişti o zaman mesela, ne tepki göstermişti hani oyuncu olacağım dediğinde ilk?
Ya onlar... <laughs> Ya oyunculuk şöyle, bizim ailede hiç yok. Hani daha sayısalcı zaten benim hani baba tarafımda. Babamın da sayısal zekası çok yüksektir. Anne tarafım işte o keza öyle. Hiç böyle sanat, sanatçı, oyuncu hiç böyle şeyler olmadığı için tabii duyunca bir nasıl yani olur olur onu yaparsın ama bir meslek daha mı olsa hani hep böyle yaklaşılır. Yok yani bir meslek bu işte diye ben böyle başladım. Başta tedirginlerdi ama şimdi artık e, onlar da hem gururlanıyorlar hem de mutlu oluyorlar. İyi ki onları da ikna edip hayallerimin peşinden Ta Bakü'den İstanbul'a kadar gelmişim.
İyi ki. Peki hiç e, zorluk yaşamadın mı? Ya on yedi yaşında hani bilmediğin bir ülkeye geliyor, ya ülke demeyeyim daha doğrusu, bilmediğin bir hayat kuruyorsun tekrar sil baştan. E, genç bir yaş hani e, tek başınasın. Hiç zorlandığın olmadı mı?
Çok zorlandım. Yani ilk geldiğimde gerçekten zordu. Ben on altı yaşında geldim İstanbul'a, on yedi İstanbul'da oldum. Ee, okul erken başlamıştım. Zaten e, Bakü'deki eğitim sistemi on bir yıllık. Türkiye'de on iki yıl.
Hı.
Ben zaten hani erken başladım, erken bitirdim. Çok küçük bir yaşta geldim. İstanbul, ben Bakü'nün e, biraz daha böyle tam işte o kalabalık karışık yerinde değil de daha sakin olan bir yerinde yaşıyordum. Oradan geldim İstanbul'un göbeğine. Yani ve kalabalık, üniversite hayatı, hiçbir şey bilmem. Ben o kadar küçük ve kendi dünyamızın olduğu bir yerde ben herkesi bizim etrafımız gibi hep böyle zannediyordum. İstanbul bambaşka bir yermiş. Zaten bir alışma süreci. Dilim anlıyordum ama çok kötü Türkçe konuşuyordum. Ee, bir şey söylerken insan anlamıyordu. Yani böyle bir yabancı gibi. Ben aslında gerçekten Türk vatandaşıyım ama bana yabancı gibi davranılıyordu.
Davranıyor.
Ev işi yapmak, hani bir evde yaşamak, onu idare et bilmiyordum. Yemek yapmayı hiç bilmiyordum. Ya her şeyi kendim hani yemek şöyle hep zaten on altı yaşıma kadar annem bir şekilde yani evimize gittiğimizde her zaman yemek olurdu ya da dışarıya çıkacaksak onlarla giderdim. Böyle ben ya arkadaşlarımla da gittim oluyordu ama zaten lisedeyiz, ortaokuldayız. Böyle kendi başımıza gidip de bir yerlerde şu yemeği yiyelim, bu yemeği yiyelim bilinci olmadığı için hep aileyle hareket ettiğim için bilmiyordum. Nerede, nasıl, ne yiyeceğim, tek başına gidip oturup, hayatımda hiç tek başıma gidip bir yerde oturup yemek yemediğim için çok garip geliyordu. Başta yemek yiyemiyordum mesela. Çünkü alışmışım, evde de olsa biz hep böyle bir yeriz beraber yemeğimizi.
Yani
Kalkarız akşam yemeği, evet.
ailece.
Öyle olduğu için bana çok garip geliyordu. Böyle bir şey yapamıyordum kendime hani. Hala da hiç sevmem. Yalnız yemek yeme olayına hiç alışamadım yani. Hoşlanmıyorum o durumdan.
Şimdi bazı insanların böyle hayat karşısına hep böyle hani e, altın tepside sunar bazı şeyleri. Bazıları da hep kazıya kazıya, işte mücadele ede ede o yola e, ya da hedefine ulaşır. Sen hangi taraftasın? Böyle hani hep mücadele eder mi Zehra, yoksa hani şanslı mısındır aslında her konuda?
Ya aslında ikisi de var.
Sanki bence mücadeleci birisin.
Şöyle altın tepsi, ya çok şükür iyi bir aileye doğdum. Ee, her zaman yanımızda olan mesela bir kız çocuğu için baba çok önemlidir ve babam her zaman böyle arkamızda olup hep destekledi ve hiç hayatında ne bana ne Damla'ya sesini bir kere yükseltmişliği olmamıştır. Hep böyle anlayışla. Ya bunu mu istiyorsun? Bak bunun sonuçları bu olabilir. Konuştuğu için bu konuda kendimi gerçekten dünyanın en şanslı insanlarından biri hissediyorum. Zaten öyle bir babaya ve öyle bir aileye sahip olduğum için yani bu bana hayatın verdiği en büyük şans. Zaten bence şey değil yani.
Kesinlikle öyle.
İş hayatında çok mücadeleciyim. Çünkü iş hayatı öyle önüme altın tepsiyle serilmedi. Orada evet kazıyarak, bir şeyler yaparak, işte hiçbir zaman zaten kimsenin de benim için bir şey yapmasını istemedim. Çünkü ben kendi kendimi var etmeye çalışıyorum. Benim için bugün biri bir şey yapar, yarın bir şey yapar ama ertesi gün ben de kimseye borçlu olmak istemem. Zaten hayatta en sevmediğim şeydir. Ben kendim yapayım, gideyim, görüşmemi yapayım. Olursa olur, araya onu sokalım, bundan yardım isteyelim. Ki zamanında gerçekten babamın böyle bir çevresi de vardı, tanıdıkları. Sorduğumda ben dedim ki istemiyorum. Bir şey olur yarın derler ki bak onun kızını biz yapmıştık, bunu buradan şöyle yapmıştık ya da o onun bir şeyi olduğu için böyle. Onu istemiyorum. O yüzden kendi az olsun benim olsun. Yani burada değil, burada olayım ama ben bileyim ki oraya ben geldim.
Ben yapmışım.
Biri beni oraya koymadı.
Kariyerinle ilgili hiç pes etme noktasına geldiğin zamanlar oldu mu?
Oldu tabii ki. Oyunculuk ya gerçekten böyle dışarıdan bakınca çok süslü, şatafatlı, işte televizyondasın, dışarıda tanınıyorsun, insanlar tanıyor ama arka süreci çok zor, yorucu, yıpratıcı da olabiliyor. Çünkü çok inandığınız bir iş oluyor. Bazen tam son noktaya geliyorsun, iş olmuyor ve o kadar inanmışsın ki o işe. Sonra başka bir iş gelince böyle bir içine sinmiyor ama ona gidiyorsun ve aklında bir işte kalıyor. Ee, ve bu bekleme süreçlerimiz, belirsizlik.
Çok zor.
Benim zaten hayattaki en büyük sınavım bu belirsizliktir. Hep şey derim, iyi olsun kötü olsun sonucu bileyim ama böyle o iyi mi kötü mü olacak, belki beklesem iyi olacak. Beklemek benim şey, ya beni çok anksiyetemi getiren bir şey ve maalesef iş hayatım bekleyerek geçiyor. O yüzden pes etmeye geldiğim noktalar oldu ama hiçbir zaman pes etmedim. Böyle şey dedim, tamam artık olmuyorsa da olmuyor, bir şey vardır falan deyip sonra ki nasıl olmuyor ya? Ne demek olmuyor Zehra? Bunun için mi geldin? Sonra zaten o e, işte on yedi yaşında burada olduğum günlere dönüyorum. Hani sen dönmedin, rahata gitmedin, konforu seçmedin bir şekilde. Hani ben sonuçta Bakü'de ailemin yanında rahat bir hayat sürüyordum. Yediğim önümde, yemediğim arkamda geldim. Hani ne aracım var, ne bir şeyim var, toplu taşıma sıfırdan.
Sıfırdan bir hayat.
Yani gerçekten kendim bir de bilmiyorum gerçekten hani ne nereye gidiyor. Herkese soruyorum işte. O zaman bir de şeyler de bu kadar yok. Şimdi her şeyi ChatGPT'ye soruyorum ama o zaman yok tabii. Kızlara soruyorum mesela. Kızlar, ben burada ilk geldiğimde yurtta kaldım. Özel bir yurtta kaldım. E, Moda'da. E, kız arka, hala kız arkadaşlarımla, oradan iki tane kız arkadaşım var çok yakın. Çünkü her şeyi onlar bana öğrettiler. Türkçesini bilmiyorum bir kere bir şeyin. Bu Türkçesi neydi bunun? Tamam, mesaj atıyorum onlara. Onlar bana mesajla cevap, S M S var o zaman, WhatsApp falan da yok böyle. Yazıyorlar Zehracığım böyle şöyle derken. Sonra ben zaten iki sene içinde dilimi, diksiyonumu, artikülasyonumu toparlayıp
Çok da şu anda zaten mükemmel yani Türkçenle.
ay teşekkür ederim. Bunun için çok uğraştım.
<chuckles>
<laughs> İki yıl gerçekten yani hafta içi okula gidip hafta sonu Cem İnal'la çalışıyordum. O zaman Cem İnal'ın Şişli'de eğitim veriyordu. Ben Kadıköy'den, teyzemler de Şişli'de oturuyordu. Teyzemlere geliyordum. İki gün onunla çalışıyordum. Tekrar dönüyordum. Ya böyle Gerçekten kendimi çok o düzgün konuşacağım, e, çok iyi bir İstanbul Türkçesiyle konuşacağımı kendime hedef edindim.
Ve başardın.
O yüzden çok teşekkür ederim. Bunu duyunca en çok bu ara kendimle ilgili gurur duydum ve bu bana söylenince çok mutlu oluyorum. Çok teşekkür ederim.
Senin hayatında Vahide Gördüm'ün de bir ayrı yeri olduğunu biliyorum, değil mi?
Var. Aa, İnanılmaz. Vahide Hoca benim gerçekten e, bu oyunculuk eğitimi hayatımdaki rol modelim diyebilirim. Hem hocam zaten. E, çok şanslıyım ki mesela onunla da çalışabildim. Yani aynı sette de inşallah bir gün denk geliriz. Çok isterim. Ben ondan çok şey öğrendim. Yani o dik olmayı, kimseye boyun eğmemeyi, işte istediklerinin arkasında durmayı falan.
Eğmemeyi.
Sadece bu arada şey olarak eğitmedi bizi, karakter olarak da eğitti. Yani inanılmaz güçlü bir kadın. Zaten böyle onu görünce herkes bir böyle şey olmak bence oluyor.
Muhteşem gerçekten.
Yani bütün öğrencileri de öyleydi. E, zaten Vahide Hoca birkaç derse girdikten sonra sınıfın yarısı der, okulu bıraktı. O kadar disiplin, net. Yani onun dersine makyajlı, e, hani böyle üzerinde etekler, elbiseler, böyle hani süslü püslü gidemezdin normal bir öğrenci gibi. Saçın toplu, tırnakların kesik. Yani gerçekten öyle bir disiplinle bize eğitti.
Şimdi bu arada karşımda da çok güzel bir kadın var aynı zamanda.
Aa, çok
Bu hem avantaj hem bazı noktalarda dezavantaj olabiliyor özellikle oyunculukta. Senin başına hiç e, iş açtığı durumlar oldu mu? Hiç zorlandın mı bu e, güzellik konusundan? Şimdi son dönemde bu arada hani e, bazı sette mobbing iddiaları da gündeme geldi. Hani belki hep dile getirilen, belki dile getirilmeyen aslında yaşanan ama e, şimdi şimdi gene gün, gün yüzüne çıkan aslında durumlar.
Ha, evet.
Hiç senin başına geldi mi onu da merak ediyorum.
Ya güzellik, görsel, keşke insanlar insanları güzelliği ve görsel, görseliyle değil de yeteneğini kıskansa ve dese ki keşke ben o kadar iyi oynasam. Ben de onun kadar nasıl oynayabilirim? Maalesef bu yok. Ee, ve görsel olarak o benden daha iyi görünmesin, daha iyi giyinmesin, onu neden styling, bunlara denk geldim tabii ki duydum. Yani bu görsel takıntıları beni çok üzen arkadaşlarım oldu ve bunlar da gençlerdi, o yüzden çok üzüldüm onlar adına. Çünkü bir kıyafeti giymek değil de hani içindeki ben o kadar iyi oynuyorum ki keşke benim oyunumu görseniz. Aslında kıskandığınız belki de benim oynadığım şey, yani o karakterin seviliyor olması ya da o karakter o kadar kötü ki izleyici tarafından büyük reaksiyon alıyor. O olması gerekirken daha iyi giyinmesin, daha iyi görünmesin, ne takılmak, evet görsel olarak geçmesin ama ben oyunculuk olarak geçiyorum.
Benim önüme geçmesin.
Öyle bir durum var. Keşke onunla yarışsa ve biz paslaşsak. Mesela Esra Ronabar'la oynadım ben. Allah'ım, o da benim en büyük şanslarımdan biridir. Cennetin Gözyaşları'nda anne kız oynadık.
Muhteşem bir oyuncu.
Bir oyuncu paslaşmasında ben ilk defa, zaten üçüncü işim bu arada. İkinci işim çok güzel bir işti, çok kısa sürdü. İlk işim de Bodrum Masalı, çocuktum. Esra bana alışverişi öğretti oyunculukta. Kamera önünde, denge. Gerçekten bir top oynar gibi. Ben onu attım, o bana attı ve hayatımın en güzel setlerinden biridir Cennet'in Gözyaşları seti. O ya dedim ki böyle insanlar hep olsa keşke hayatımda. Hep böyle insanlarla herkesin ya başına gelsin çünkü gerçekten çok iyi bir oyuncu partneri Esra Ronabar. Çok seviyorum onu.
Kesinlikle.
Ee, onun dışında da genel olarak iyi insanlar çok karşıma çıktı. Şenay Gürler, Meltem e, Gülenç, onlarla çalıştım Kalp Yarası'nda, çok iyilerdi. Ya işte ya iyiler de var. Yani çok destek olan.
Peki bu eleştirilerle ya da bu hani mobbinglerle diyeyim, hani nasıl başa çıkar insan? Sen nasıl başa çıktın ya da?
Hiç umursamadım. Çünkü benim yapabileceğim bir şey yok. Ya özür dilerim, bunu yanlış anlaşılmasın söyledim ama ben çuval da giysem benim umurumda değil. Ee, ben hiç böyle nasıl söyleyeyim size, ya giydiğim, görselim, saçım, başım, makyajım beni zaten son setimde de bile. Ben böyle saç makyaj takıntısı olan bir insan değilim. Hatta dramatik sahnelerde yaptırmam, istemem, yapmam. Ama oynadığım karakterler benim genel olarak süslü püslü, hani e, durumu iyi olan ailelerin kızı. Hani hep bir zengin kızını oynadığım için e, beni birazcık süslemeleri gerekiyor. O yüzden, yoksa benim böyle hiçbir derdim olmadı. Yani bana A da giysem, B de giysem, Z de giysem ben ne oynadığımla ilgileniyorum, karakterimle ilgileniyorum.
Şimdi sen kadın oyunculardan bahsettin, birlikte rol aldın ama aynı zamanda çok yakışıklı partnerlerin de oldu.
Evet. <laughs>
<laughs> Bu isimler arasında böyle en e, yani paslaşmaktan keyif aldığın, işte birlikte en çok güldüğün sette kimdi mesela? Ya da kimlerdi hani?
Ya hepsi çok tatlı. Ben hiç partnerlerim konusunda gerçekten çok şükür hiç problem yaşamadım. Hepsi çok tatlı insanlardı. O yüzden Ekin Mert Daymaz'ı çok severim. Ekin'e çok gülüp çok eğlendiğimiz, gerçekten Ekin'in böyle erkek olsam Ekin Mert Daymaz falan olmak istiyorum derdim bir ara. Çünkü o kadar hiçbir şey umurunda değil, gelir, eğlenir. Hep böyle şey olarak enerjisi çok yüksektir. Berk Atan da öyle. Berk'le de güzel çalıştık. Erdem Kaynarca ve Kerem Cem'le çalıştım bir işte. Onlar da çok iyiydi. Son işimde partnerim yoktu ama e, orada da mesela Burak Çelik kardeşim oynuyordu.
Evet.
Burak da inanılmaz eğlenceli. Engin abi, e, Engin Benli babam oynuyordu. Engin abiyle de çok gerçekten keyifli zaman geçirdik. Gerçekten bir e, bana babalık, Burak da erkek kardeşlik yapıyordu. Mesela giydiğim elbiseler falan kısa olunca Burak Engin abiye şey diyordu. Engin abi görmüyor musun ne giymiş? Yani bu kadar olmaz, bizim ailemize yakışmaz falan. Böyle gerçekten ciddiye alıp bir erkek kardeş korumacılığında. Çalıştığım erkek partnerlerle hiçbiriyle ilgili sorun yaşamadım. Ne hani aile oynadıklarım, ne işte partner olduklarım hepsi iyilerdi. Kötü hiçbir anım yok bu konuyla ilgili. Hiçbir erkek partnerim ya da setteki herhangi bir erkekle ilgili de gerçekten kötü bir anım yok.
Peki bundan sonrasında işte şu kişiyle oynamak istiyorum dediğin kimler var? Vahide Gördüm dışında.
Vahide Hoca'yı isterim ama o da şey gibi değil yani. Gerçekten hocam ve onun ya, e, nasıl söyleyeyim size, böyle hani öğrencisini görsün, o da gururlansın çok isterim yani. Çünkü ben ondan çok şey öğrendim yani, birçok şeyi, o setteki disiplinim, saati, ezberim, her şeyi ondan çok öğrenmişimdir. Bir de bu konuda Mehmet Ada Öztekin'i de anlatmak isterim. Mehmet Ada e, benim ilk işim Bodrum Masalı'ndaki yönetmenim. Bir gençlik işiydi. O gençlik işinde gerçekten bizi o kadar iyi disipline etti ki bir askeri eğitim gibi böyle inanılmaz biriydi. E, sorduğun soruyu düşünüyorum bu arada bunları söylerken. Başka ya o kadar çok yetenekli oyuncu var ki şimdi şöyle tek tek isim verirsem sanki şey olacakmış gibi oluyor. Sette beraber enerjimin tutacağı, çok güzel paslaşabileceğim partnerler, e, erkek, kadın, bunları isterim. Öyle özel bir isim isteğim yok. Çok istediğim bir isim vardı, Haluk Bilginer. Onunla da oynadım. Çok kısa sürdü işimiz. Bir de Şener Şen istiyordum ama bu zaten herkesin hayali.
Hayır.
Şener Şen de artık oyunculuğu bıraktı.
Bir gün belki yeniden.
Bir gün belki inşallah çok isterim ama öyle özel şu isim bu isim demek istemiyorum ya.
Aynen.
Çünkü o isim diyorsunuz, öyle bir şeyim de var. Bir ismi de çok istemiştim. Sonra çalışınca dedim ki ya böyle biri miymiş gerçekten, hani uğradım ya, uğradım.
Hayal kırıklığına uğradığın oldu mu hiç?
İsim vermeyeyim ama bir de büyüklerden böyle hani o bir ekol vardır ya, o isimlerden şey oldum. Hmm, yani hay Allah falan. Tamam peki yani. Demek ki böyle çok istemekle de değil de o enerjinin, setin enerjisini bozmayacak.
Aynen.
Hep beraber böyle o gerçekten aile gibi olmak dedikleri şey, aile oluyorsunuz, olmak zorundasınız. Çünkü yedi yirmi dört herkesten çok o seti görüyorsun, set ekibini görüyorsun. O yüzden o setin huzurunu kaçırmayacak insanlar olsun isterim yani. Hani o ismi işte çok e, ünlü olması, çok popüler biri olması gerçekten değil. Setteki işe hizmet edip beraber paslaşıp güzel oynayacağımız oyuncu arkadaşlarım olsun inşallah.
Zehra neye asla tahammül edemez? Gerek özel hayatında gerek e, iş hayatında.
Saygısızlık. Sadece bana değil. Ekibe.
Ekibe.
En bu arada dayanamadığım şeydir. Yani bir de duyduğumda, çünkü ben hazırlık ekibiyle hep çok iyiyimdir. Sabah gözümü orada açıyorum, akşam gözümüzü orada kapatıyoruz. İlk günümüz onlarla geçiyor ve hazırlık ekibinde zaten bunlar konuşulur. Hazırlık ekibinden duyduysam ki biri bir şey yapmış, benim için o insan artık şeydir yani. Ben de mesafemi koyarım. Merhaba merhaba. Çünkü onlara yapılan, yani bana yapamaz. Çünkü ben o sette onunla oyuncuyum. Diğer oyuncuya da yapamaz ama set ekibine yapıldıysa bu benim için gerçekten şeydir. Özel hayatımda da böyle saygısızlık sevmem.
Şimdi otuzlu yaşlardan sonra insan ne istediğine daha bir net karar veriyor. Beklentileri belki hayata dair e, beklentileri değişiyor. Sen de otuzlardan sonra ne değişti hazır şimdi doğum günün yaklaşırken, biterken?
<laughs> Daha otuzu çok yeni geçtim.
Evet.
Ee, ya bu benim çok yaşla alakalı, hep söylüyorlar da daha bana gelmedi sanırım onun kafası. <laughs> otuzun kafası gelmedi. Ee, ben hep ne istediğimi çok iyi bildiğim için ben hep bu, bu evet, bu, bu hayır insanıydım. Hatta geçen Derya ile tatile gittik. Derya çok yakın arkadaşım, Derya Uluğ. Bana dedi ki çok keskin noktalarda evet veya hayır. Dedim ki ben hep böyleydim. Yani ben bunun hiç, bu hiç değişmiyor diyor ama birazcık değişmesi insanı birazcık yok diyorum. Bunun netliğini bilmek istiyorum. Bunun net olmadığı hani bir şey olsun ve belirli şeylerim hala aynı, biliyor musunuz? Belki biraz daha ortalarında olur diye düşünüyorum.
Ya bir şey olacaksa ya olsun, ya bileyim diyorsun. Ya ya siyah ya beyazdır. Grisi yok.
Evet, hiç gri sevmem. Ama hayat beni bir şekilde o griye itmeye başladı. Sanırım o işte hayatta hep ben otokontrolcü bir insanımdır. Hep kontrol, yani kontrol edemediğim şeyler, bir de konfor alanı insanıyımdır. Böyle hiç bilmediğim çok yere gitmem, çok insan hayatıma almam. E, belirli insanlar vardır ve telefonda gerçekten işte beş altı tane en yakın arkadaşım var. Onlar dışında yeni arka görüşürüm, konuşurum ama böyle bir arkadaşlığımın devam ettiği telefon mesela hiç benim telefon bilmediğim biri tarafından çalmaz.
Hep şey güvenlidir.
Hep bilinir.
Peki aşkta da mı, aşkta nasıl Zehra? Yani özel hayatında da böyle hani e, kapalı mısındır yoksa aşkın sendeki karşılığı ne?
Ya burada aşkın tanımı evet otuzlarla birlikte biraz daha değişti ya da belki oturuyor ya insan şey olarak, nasıl diyeyim, o zamanın verdiği o gençlik, küçüklük, o şey değil de beklentilerin değişiyor evet.
Değişiyor. Beklentilerin değişiyor belki.
Yani şu an daha dingin, sakin, böyle sanırım beklentisizlik aşkta güzel bir şey. Orada beklentisiz olmak lazım ki gelince mutlu olsun. Bir şey bekleyince olmuyor. Ya da şöyle diyeyim, olmuyor değil de e, siz bir şeyi bekliyorsunuz, bekliyorsunuz. Olunca sizin hayal ettiğiniz gibi olmuyor ya.
Olmuyor.
O insanı daha da hırçınlaştırıyor. O yüzden aşkta bir beklememek lazım. Onu düşünüyorum. Yani şöyle mi olsun, şurası böyle, burası böyle değil. Yani akışta kalsın.
O zaten gelince bence anlamıyorsun herhalde nasıl, yani hani bu bir listeyle de olmuyor aslında, şu olsun bu olsun diye de görünce belki çarpılıyor insan.
Ya bana aşk zaten şey gibi geliyor böyle anlık bir çıkış ama sevgi derin derin ya, hani sevmek ve sevilmekten yanayım. Aman aşk olsun, şöyle işte büyük şeyler yaşansın falan, bunları hiç istemiyorum. Böyle Saygı, sevgi ve derin olan bir şey istiyorum aslında.
Saygı ve sevgi.
Böyle tansiyonun çok yükseldiği, çok yüksek, aman be öf ne aşk.
Kalbim çarpıyor.
Ee, kalbim sevgide de çarpıyor. O ayrı. Ama aşk böyle daha hırçın geliyor bana. Sanki aşk deyince böyle bir hırçınlaşmak gerekiyormuş gibi hissediyorum. O yüzden sevmek ve sevilmek yani benim ilişkide şu an beklentim sadece. Çünkü ben yani artık ilişkiler çok değişmiş. Hele bu Z kuşağının ilişkileri çok üzülüyorum Z kuşağındaki kızlar için. Çünkü erkekler artık hani bizim zamanımızda daha böyle şeydi.
Değer verilir. Yani verilirdi ve gösterilirdi.
Değer verilirdi, değer görülürdü ve bu bir süreçti. Flört ederdin, işte önce bir kahve içerdin, sonra bir yemek, bir şey. Hani böyle bir, ben biraz duygusalım. O mektuplar falan böyle işte e, şeyleri okudukça, izledikçe o, ben o ilişkileri seviyorum. Ben eski dönem ilişkilerini seviyorum. Ne bileyim bir çiçek, işte o pahalı bir hediye değil. Gerçekten bir çiçek hayatta en sevdiğim şeydir çiçek ve dönem çiçeklerini severim. Böyle işte lale severim, mevsimi gelince şakayık severim, papatya, nergis çok severim. Böyle hani görsün yoldan alsın, böyle bir çiçekçiden de değil.
Az.
Gerçekten o sokak benim zaten kendi oturduğum bölgede kendime çiçek alırım ben bu arada. Bizim evde hep bir çiçek olur. Artık amca beni yıllardır tanıyor. Gidince bana diyor ki senin sevdiğin şu çiçek geldi, bu çiçek geldi. Bir tane alıversin, eli boş gelmesin. Ne bileyim o çiçeği çok, ya her şeyden daha değerli. Ne bileyim hani bunlardan, şunlardan, onlardan, her şeyden daha değerli geliyor bana. Ben sana bu konuda biraz şeyim. Günümüz kızları da bu arada değişmiş bu konuda.
Çok, çok.
İşte sadece erkekler değil. O yüzden bana mesela işte ben böyle anlattığımda da onlara biraz aptalca geliyor bu durum. Ama bence öyle bir şey değil ya.
Valla gerçekten her şey çok değiştiği için dediğin gibi aslında ilişkiler de, kadın erkek ilişkileri de biz değiştik <laughs> belki, bilmiyorum. Yeni projeler var mı? Onunla kapatayım. Yani <laughs> çünkü merak ediyoruz. Ee, neler istiyorsun bir de? Yani böyle yapmazsam içimde kalır dediğim bir şey var mı oyunculukla ilgili?
E yeni hemen ilk soruyla başlayayım. Yeni projeler var, görüşüyoruz. E, ama tabii ki süreç. Bizim beğendiğimiz oluyor, beğenmediğimiz oluyor. Onların bizi isteyip istemediği durumlar olabiliyor. E, yeni şeyler var. Ben de sezonda istiyorum e, yeni bir işle, güzel bir işle böyle e, izleyiciyle buluşmak. Ama şeyden artık çok sıkıldığım için e, belirli aynı şeyleri oynamak istemiyorum. Gerçekten artık birazcık beni de heyecanlandırsın istiyorum. E, o yüzden beni heyecanlandıracak bir iş olsun ve onun içinde yer alayım. Bana bir şey versin. Sadece giyinip süslenip güzel güzel oturmak istemiyorum. Gerçekten böyle bir hani gözü dönsün, bir şey olsun, bir tiki olsun, bir hasta olsun, bir şey olsun. Ya bir, bu arada hastalık şey anlamında söylüyorum. E, psikolojik şeyde.
Hı hı, hı hı.
Ya bir, bir şey olsun, bana bir e, dona verirsin ve ben öyle bir şey oynamak istiyorum. Dramaturji olarak altı sağlam bir karakter oynamak istiyorum. Öyle bir şey oynamazsam çok içimde kalır çünkü. Yani şeyi de bu ara çok isterim. Hani beni koydukları yerin tam zıttını oynamak isterim.
Tam zıttı aslında.
Vallahi çok da güzel olur gerçekten.
Hı.
İnşallah e, tüm hayallerin gerçek olsun.
İnşallah. Amin. Teşekkür ederim.
İyi ki geldin. Vallahi çok keyifli bir sohbetti gerçekten benim için de.
Aa, çok, çok teşekkür ederim. Benim için de öyleydi.
Var mı eklemek istediğin bir şey?
Yo, ben çok teşekkür ederim. Gerçekten çok keyifli geçti. Umarım izleyen herkes için de keyifli olur.
O zaman bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.